Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz metal bölmeli deterjan kutusu, 120 lira. 3 bölmeli saklama kutusu, 270 lira. Kelepçeli kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 140 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çay saklama kutusu, tanesi 75 lira. Putlu ve oturaklı ayakkabılık, 490 lira fiyatı. Dekoratif oval boy aynası, 170 lira. Nako pırlanta el örgü iplikleri, tanesi 35 lira. Çok amaçlı ve çamaşır sepetli raflı dolap, 1059 lira. Sarımsak ezici, 50 lira. Farklı renk seçenekleri ile şal, 230 lira. 4 katlı sebzelik, 230 lira fiyatı. Otomatik temizlik seti, 330 lira fiyatı. Dijital ekranlı ahşap hassas terazisi, 5 kilograma kadar kaldırma kapasiteli, 120 lira fiyatı. Cam kapaklı şişe sürahi seti, toplam 110 lira. 5 bölmeli sunum tabak, 110 lira. Şafır elektrikli su ısıtıcı, 2 litre kapasiteli, 399 lira fiyatı. Arzum saç düzleştirici, 2 yıl garantili, 1000 lira. Dokunmatik telefon standlı ve kademeli masa lambası, 210 lira fiyatı, PNG. Açılabilir yemek ve mutfak masası takımı, içerisinde 6 adet sandalye bulunmakta, toplam 2380 lira. Kablosuz kulak üstü bluetoothlu kulaklık, 240 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Yuvarlak sandalye minderi, 90 lira. Siyah içi kürklü ve su geçirmez kışlık kadın montu, 600 lira fiyatı. Dekorlu üçlü güveç tencere seti, toplam 1290 lira. Bakliyat kabı seti, toplam 120 lira. Pamuklu ikili yastık kılıfı, toplam 115 lira. Onlu çanta organizer, 129 lira. İki katlı kurabiyelik, 125 lira fiyatı. Korkmaz tava, 28 santim boyutunda, 650 lira. Desenli çamaşır sepeti, 110 lira. Nakokar tanesi el örgü ipliği, tanesi 40 lira. Kumtel mini fırın, 32 litre kapasiteli ve 3 yıl garantili, 1120 lira. Korkmaz markasına ait sütlük, 14 santim boyutunda, 580 lira.
Üçlü çelik saklama kabı seti, toplam 350 lira. Karaca blender seti, 1500 watt gücünde ve 3 yıl garantili, 1200 lira. Singer dikiş makinesi, 1850 lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Küre çaydanlık, 399 lira. 4 adet tabure, toplam 690 lira. 10 adet karışık el örgü ipi seti, toplam 260 lira. Oturma salon ve mutfak halısı, 80'e 150 santim ölçülerinde, 400 lira fiyatı. Paşabahçe 12 parça ve meşrubat bardağı takımı, 290 lira fiyatı. 4 parça çelik cezve seti, toplam 399 lira. 12'li el ve yüz havlu seti, toplam 180 lira. 3 katlı takı çekmecesi, 220 lira fiyatı. Döküm pilav tenceresi, 30 santim boyutunda, 800 lira. Kulplu yuvarlak hasır sepet, 230 lira. Bambu 13 parça kahve seti, toplam 200 lira fiyatı. 12'li meşrubat bardağı seti, toplam 215 lira. Bambu 13 parça kahve seti, toplam 299 lira fiyatı. Karaca granit tost makinesi, 2 yıl garantili, 899 lira fiyatı. Çiçekli fon perde, 70'e 260 santim ölçülerinde, 300 lira fiyatı. Keramika 19 parça kahvaltı takımı, 495 lira fiyatı. Paşabahçe ikili yağlık, 85 lira. 3 adet yuvarlak saklama kabı takımı, toplam 80 lira. Gül desenli ve standlı baharatlık, 300 lira. Ahşap dekoratif çiçeklik saksı standı, 250 lira fiyatı. Ahşap kulplu yuvarlak tepsi, 51 santim boyutunda, 279 lira. Patates ve soğan sepeti, 120 lira. Hazneli kek fanusu, 120 lira fiyatı. Emaye kızartma tenceresi, 22 santim boyutunda, 240 lira. Dolap içi raf düzenleyici, 110 lira. Deterjan hazneli sünger fırça, 110 lira. Arzum saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili, 599 lira.
9'lu vakumlu ve standlı baharatlık, 300 lira fiyatı. 7 parça porselen baharat takımı, 800 lira fiyatı. 5 parça servis seti, toplam 140 lira. Kahve ve çay su ısıtıcı, 150 lira. Çiğ kürklü ev terliği, 36 ile 42 numara aralığında bulunmakta, 90,5 lira. Termos 1 litre kapasiteli, 220 lira fiyatı. Titiz deterjan hazneli bulaşık fırçası, 100 lira. Oyuncaklı oyun minderi, 210 lira fiyatı. Kumtel beyaz cam set üstü ocak, 2 yıl garantili, 2100 lira. Korkmaz markasına ait tencere, 20 santim boyutunda, 620 lira. Korkmaz 6 parça omlet seti, toplam 1093 lira. 2 katlı patates ve soğan kovası, 420 lira fiyatı. Çift kişilik elektrikli battaniye, 300 lira fiyatı. Bardaklı başucu sürahisi, 100 lira fiyatı. Ahşap çok amaçlı mutfak rafı, 350 lira fiyatı. 4 parça MDF saatli ve tablolu set, toplam 230 lira. Su arıtmalı sürahi, 245 lira. Açelya saksı, 120 lira. Dörtlü kilitli saklama kabı seti, toplam 175 lira. Üçlü askılı ve pamuklu uzun atlet, toplam 165 lira. 2 katlı bulaşık sepeti, 225 lira. Dörtlü kışlık kalın termal çorap seti, toplam 80 lira. Cepli çok amaçlı çanta, 100 lira. Kupa ve fincan askılı standı, 90 lira. Uzun kollu içi yumuşacık tüylü ikili takım, 240 lira. Emsan Troy sosluk, 14 santim boyutunda, 240 lira.